Çok kıymetli başkanımızı çağıracağız. Ama ona yer açalım burada. Rica edelim sizlerden. Sizleri böyle alalım efendim. Çok teşekkürler. Şöyle gelebilirsiniz. Bu tarafa doğru alalım sizleri. Ve işte o büyük alkışlarınızla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı, bu toprakların evladını buraya çağıralım mı? Bayramlaşmaya, birlik beraberlik mesajlarını dinlemeye çok büyük alkışlarla Ekrem İmamoğlu geliyor.
Sevgili dostlar, sevgili dostlar, iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İYİ Parti İlçe Başkanlığı'nı selamlıyoruz. C H P İlçe Başkanlığı'nı selamlıyoruz. Bütün siyasi partilerin temsilcilerini. Sevgili dostlar, güzel insanlar, Rize'de söyledim, burada da söyleyeceğim. Bu Karadeniz'in kıyısı beni büyüten, beni hayata hazırlayan, belki de o en tatlı deneyimleri bana daha yedi, sekiz, on, on beş, on yedi, on sekiz yaşına kadar veren benim için dünyanın en değerli coğrafyası. Trabzon'u, Rize'si, Artvin'i, çok günlerim geçti burada. Çok değerli esnaflar oldu, babamın dostlukları oldu. Onların dükkanlarına girip çıktık, mal indirdik, tezgahlarını sildik. Ve hani çocuk yaşta belki de hayat deneyiminin en tatlı anılarını buralarda yaşadım. O bakımdan benim için bu topraklar çok çok değerli. Hep söylüyorum, hanemize bu toprakların, bu güzel insanların bereketi bereket olmuştur. Ve bizim için çok kıymetlidir. İyi ki varsınız. Sizlerle bir arada olmaktan, sizlerle Ramazan bayramını kutlamaktan büyük onur duyuyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Değerli hemşehrilerim, değerli hemşehrilerim, elbette teşekkür ederim. Güzel hanımefendilerin o güzel hanımefendilerin o güzel yüreği çok bana cesaret veren başka bir yürek. Onların, onların o cesur kalpleri, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen o güzel canları benim için bambaşka bir yol arkadaşı.